Ne mi abi? Ne mi abi? Oy! Ne mi abi? Hadi mi abi?
Bir tanesi site'da.
Ama keşke sağında.
Helal Emre abi olsun Emre abi. 66. Allah seni kahretmesin ya. Allah seni kahretmesin. Bıçak atsan daha iyiydi ya.
Hayır bıçak atsan atardım bu arada. Oha Tuana bir anda ikinci oldu la. Sonuncuydun oğlum az önce.
Ne sandın oğlum? Ne sandın la?
İki kill fazla alt tarafı.
Lan ses.
12 kere dönmez.
Oğlum
Ben de pikte.
Açıktayım ben şu an. Seni bekliyorum.
Be be be. Be.
Emre ben kaçtım.
Be.
Cypher var orada sokmaz ya.
Ya ikiniz de tutamıyorsanız yani. Daha ne diyek yani.
Kim var?
Ne onun canı? Burada burada burada.
Arkanda Okan Okan arkanda.
Burada burada.
Öldüm. Bizim orada.
Ne olur yardım edin. Ne olur yardım edin.
55.
Sağ ol Tuana sağ ol. Çok
Nasıl güzel vurdum lan.
Can çekiştim.